Merhaba arkadaşlar, birçok öğrenci sınavların ertelenip ertelenmediğini merak ediyor. Çünkü okullar bir Mart'a ertelendi. Yani yüz yüze eğitim bir Mart'ta başlayacak ancak köy okulları on beş Şubat'ta başlıyor. Peki öğrenciler sınav olacak mı on beş Şubat'ta, olmayacak mı? Birçok öğrencinin gözü bu sınavlarda. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olursunuz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle sizlere şunlardan bahsetmek istiyorum ki okullar e, yüz yüze eğitim bir Mart'ta başlayacak sekiz, on iki ve ilkokullar için, ancak on beş Şubat'ta köy okulları için başlayacak. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına bakarsak Ziya Selçuk'un, Ziya Selçuk'un açıklaması şöyle: sizleri okullar açılmadan iki hafta önce haberdar edeceğiz dedi. Yani Şubat'ın başlarında, şu anda da Şubat'ın ilk günü, muhtemelen birkaç günü, hatta belki de yarın e, Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanlığı veya M E B e, sosyal medya hesabından bir yazılı açıklama yapacaktır illaki bunun hakkında, veya yapmazsa da zaten böyle bir yazılı açıklama olmazsa sınavların olacağını zaten buradan anlayabiliriz. Ancak şu son iki hafta önemli, yani önümüzdeki iki hafta daha doğrusu. Önümüzdeki iki hafta içerisinde büyük ihtimalle bir Milli Eğitim Bakanlığı veya Ziya Selçuk açıklama yapacaktır. Ki zaten eğer sınavlar olmayacaksa bunun açıklaması yarın veya bu hafta içerisinde olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Eğer sınavlar olmayacaksa e, bu hafta içerisinde haber gelir ama eğer sınavlar olacaksa e, ya sınavlar olacak diye bir haber gelir ya da hiç haber gelmez. Ama muhtemelen ne, e, sınavlar ertelenme ihtimali var. Bunun altını çizelim. Yani sınavlar ertelenecek demiyorum. Ama sınavların ertelenme ihtimalinin ne olduğunu da söylüyorum sizlere. Eğer öyle bir ihtimal, yani eğer sınavlar ertelenirse zaten yazılı açıklama geldiği anda biz sizlere bilgilendireceğiz. O yüzden şu an acele etmeyin. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri haberdar edeceğiz.